Neler yapabiliriz diye hemen bir hızlıca memlekete giden öğrenciler oldu. Hızlıca buradaki sömestr tatili de olmasına rağmen buradaki öğrencilerle örgütlendik, şey dedik, hani yemek yapabilecek ve dağıtacak o bölgede bir ekip kuralım dedik. Hemen Kızılay'a, AFAD'a ve gerekli yerlere biz bu ekiple hazır bekliyoruz, şey verdik. Ama o ara beklerken de boşa beklemeyelim diye mutfağımızı sağ olsun üniversitemiz, rektörümüz başta olmak üzere idarecilerimiz, müdürlerimiz açtılar sağ olsunlar. Vatandaşlarımızdan da yoğun bir talep geldi. Bizim burada mutfağımızı açtığımızdan dolayı öğrencilerle vatandaşlarla beraber şu an mutfakta her gün yani binlerce ekmek yapıyoruz. Mayalı olsun, normal rol ekmekler olsun. Bir arada olabilmeyi o kadar güzel başarıyoruz ki inanın biz çok böyle bir talep bile etmedik normalde. Bir 3-5 kişiyle mutfağa bir girdik, bir baktık ikinci gün 50 kişi oldu. Şimdi taleplere yetişemiyoruz. Yani bunu biz yani gözleriniz yaşar, hikayeleri görseniz bir arada olmamız lazım. Birlik beraber kimsenin böyle birbirini eleştirmediği, böyle birbirimizden şu an sahip çıkmamız gereken en önemli şeyler bunlar.
En önemlisi de bu hocam.
Çözüm odaklı hareket etmemiz lazım. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Hepimizin içi parçalandı, hepimizin canı yandı. Burada durup bir şeyler yapmamak bizim canımızı çok çok daha fazla acıtıyordu. Hocalarımızın eşliğinde Ahmet Hoca, Ali Hoca, Şule Hoca ve Yusuf Hoca eşliğinde sağ olsunlar yardım ettiler ve ekmek yapmaya geldik. Dünden beridir depremzede bölgeleri için yapılabilecek her şeyi burada yapmaya hazırız. Hazırlıklarımızın hepsi onlar için.
Geçiyoruz.
Başka bir şey gelmiyor elimizden, ne yapalım?
Evet.
Biz de böyle yardım etmeye çalışıyoruz. İnşallah yerine varır da
Hepimiz elimizden geldiğince destek olmaya çalışacağız.
nasiplice yerler inşallah. Biz de onun için uğraşıyoruz inşallah.
Devleti.
Allah'ım hepsine yardım etsin gülüm.
Amin inşallah.
Gerçekten şu soğukta, karda, kışta Allah'ım gerçek yardım etsin bak. Yedirmek nasip etsin sağ olanlara da.
Amin.
Ölenlere de Allah rahmet eylesin gülüm.
Amin inşallah.
Ne diyebileceğiz?
Ellerinize sağlık.